Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben.
Bilal mi?
Bilal. otuz dört yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Ereğli'de ölüm tribi derler lan adıma. Beni dinleyen kalır, dinlemeyen yol alır. Ben her gün isyan etmem, kızım inan parçamda. Seni çok sevmiştim, inanmadın sen bana. Şimdi ellerdesindir, mutlusundur eminim. Yazıklar olsun ulan, ben ömrümü vermişim. Dediğim gibi her parçamda bu kahveye bu kez küfür etmedim. Hadi kızım evine. Söylüyorum ben arkadaşlar, iyi dinleyin beni. Ben her gün isyan etmedim, o kahvenin eseri. Sonunda söyletti bana parçalardan birini. Ben her gün de söylerim, dostlarım dinler yeter ki. İsyanım bitmedi, bugün de ben buradayım işte. Söylüyorum yeniden aşık olmak neyime. Kardeşim bir de sen söylesene bu aşk nedir ki? Özledim bu geçen günlerde, şahidim Ereğli. Yeniden aşık olmak istemem ben bu hayatta. Birini sevmiştim, o da şimdi yatakta. Sorun neydi kardeşim, anlamadım ben bunu. Sorun ondaydı galiba, anlamadı bu onu. Ben ona kalbimi verdim, ben doğal bu hakkıyla. Seviyordum ben seni deli gibi ben oysa. Şimdi dostlarım dinlersiniz siz beni umarım. Bu hayatta oynadığım aşka son kumarım. Ereğli'de ölüm tribi iki bin on dört.
Evet.
Beni dinleyen kalır, dinlemeyen yol alır.
Ölüm tribi. Rasim Kalkan.
Ben her gün isyan etmem, inan kızım parçamda. Seni çok sevmiştim, inanmadın sen bana.
Dinliyorsundur bu parçayı. Dinle.
Şimdi ellerdesindir, mutlusundur eminim.
Ve zoruna gidiyordur. Kaldıramıyorsun.
Yazıklar olsun ona, ben ömrümü de vermişim.
Ee ne yapalım güzelim? İnkar etme. Biz böyleyiz.
Dediğim gibi her parçamda bu kahveye bu kez küfür etmedim.
Biz Ereğli'deyiz. Ereğli burası. Biz adam gibi adamız.
Hadi kızım evine.
Ya.